Ama şimdi ben daha da büyümek istiyorum. Ne yapıyorum? Bankadan gidiyorum, kredi alıyorum, borçlanıyorum bankaya. Bu aynı zamanda hükümetlerde de aynı şekilde devlet tahvili vererek hükümetler de bankalara borçlanmaya başladı. Al ver, al ver dengesinde şu an geldiğimiz noktada özellikle iki bin yirmi itibariyle, ha iki bin on sekizde de vardı bu, iki binde, iki bin on sekizde buna benzer döngülerde bir hatırlattı kendini. Ama iki bin yirmi itibariyle artık bu hepimizin hayatlarında pandemiyle birlikte görünür vaziyete geçmiş durumda. Ee, ne oldu burada? Ee, bütün devletler, bütün ülkeler hem birbirlerine borçlu hem de bankalara borçlu. üç yüz trilyon borç var, yüz trilyon e, bizim gayri safi milli harcamamız var. Yani bütün dünya üzerinde. Arada iki yüz trilyon var. Kim ödeyecek bunu? Kimse birbirini ödeyemiyor. Şimdi böyle olunca e, ne oluyor? Ekonomilerde çok ciddi rahatsızlık oluyor. Enflasyon artıyor. Ne yapacak? Fiyatları arttıracak bu parayı tamamlayabilmek için hükümetler. İşte vergi koyacak ve aynı zamanda daha çok borçlanmaya gidecek. Yani bir kısır döngü içine girmiş vaziyetteyiz. Şimdi burada da en önemli yapıyı yine bu boğa akrep tutulmaları tabii ki patlattı.